Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün size Euro Truck Simulator'da e, tabletten nasıl e, ışıkları, kapıları, araba çalıştırıp kapatmayı kontrol edebileceğimizi göstereceğim. Öncelikle şöyle bir uygulamamız var. DashPanel diye. Uygulamamızı açtıktan sonra şurada şu şekilde paneller var. Bunu diğer oyunlarda da kullanabiliyoruz. Şurada button box'ı tıklayacağız. Şuradan da Euro Truck Simulator'da şurada pit limit, rain vesaire bunlar var. Bunların atamalarını yapacağız. Şimdi size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızdan ve tabletimizden bağlantıyı yaptık DashPanel'e. Şimdi şöyle bir ekran çıkıyor. Buradan bu tuşları arkadaşlar e, atamalarını yapabiliyoruz. Örnek veriyorum, ben şimdi şöyle göstereyim. Şurada e, araç açma kapama için şu sol en üstteki tuşu yaptım. Şöyle aracımız kapandı, bastım gördüğünüz gibi. Tekrar bastığımda araç çalışıyor. Şurada rain var. Rain'e bastığımda mesela silecekler çalışıyor. Şuradan light'a bastığımda ışıklar açılıp kapanıyor arkadaşlar. Ayrıca şöyle paneller de var. Mesela şöyle göstereyim. Gaza basınca şuradan buradan deviri vesaire öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Evet, sormak istediğiniz sorular varsa arkadaşlar yorumlara yazın, yardımcı olayım. D M'den mesaj da atabilirsiniz. Videoyu paylaşıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.